Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República.
Valencia trenine bindik. Barcelona bitti artık. Şimdi Valencia'ya gidiyoruz.
Esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. La, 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 la casa del merengue. La, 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 la. Y la casa de la bachata.
Valencia ilk izlenim olarak Barcelona'dan bir tık daha hoş geldi. Çünkü Barcelona aşırı karışık. Çok güzel şehir ama çok turistik, aşırı karışık. Her çeşit insan, bir de güneş altında birçok gezilecek yerler. Aşırı güneş altında. Nem düzeyi de buradan çok daha yüksekti. Burası daha sıcak şu an. Kaç derece? 39 falan var herhalde.
Bakalım. 34 gösteriyor şu an.
Şu an 34. Yani Barcelona daha az sıcaklıkta ama nem oranı çok yüksek oluyor ve o da bizi bitirdi orada.
Burada nem yok ya.
Burada nem yok en azından. Daha aşağıda ama nem yok. Ve sokaklar daha ferah, temiz. İnsan yapısı da daha güzel. En azından <laughs> götümüzü <laughs> kollamıyoruz o kadar.
Kollamamıza gerek yok.
O kadar Barcelona kadar yok.
Burada Plaça del
Caminheira moleza, e posso dizer que sou trabalhador. Fiz um trato com você. Mas aí meu bem,
Bu sokakta tam sokak müziği yapılır. Sokak müziği dışında da zaten yapıyorlar. Yani burada bileklik falan satmak isteyen gezginler falan da oturur. Yani burada tezgah açar. Tam ona uygun bir sokak.
Şuradan alsam bir şey ya.
Daha chill bir ortam var Valencia'da. İnsan daha rahat, daha takılmacasında böyle. Hani güzel, sakin.
Gece ortamında görmek lazım mı?
Gece ortamını da görürüz. Daha chill, daha güzel ya.
O da aynen. Valencia büyüktür Barcelona.
<laughs> Ben de şu an Valencia'yı daha çok sevdim.
Bence öyle yani.
Ben çekerek engelliyorum ama. Ben engelledim çekerek. Şimdi plaja gidiyoruz. Gece çadırda kalmayı deneyeceğiz ya da kumda, bilmiyorum ne yapacağız. İşte plajda kalacağız. Otobüse bindik. Şimdi plaja gidiyoruz bakalım.
Ne yapalım?
Hatalarım var. Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan. Olduğu kadar olmadığı kader. Kapattım.
Gece biraz takılmak istedik. Sahile geldik, sahilde takıldık işte. Oturduk, keman çaldık, şey yaptık, insanlar toplandı. Biraz takıldık. Sonra gece sahilde yattık direktmen, çadır kurmadık. Kurmaya gerek yok zaten, yattığımızda biraz geçti. Onun dışında da çadır kuramazsınız burada. Yani erken yatayım, çadır kurayım falan derseniz bizim gibi. En başta düşündüğümüz gibi kuramazsınız. ATV'lerle polisler geziyor sürekli şeyde, sahilde. Bir şey olduğunu sürekli uyarıyorlar. Öyle bir şey yapmak imkansız gibi bir şey. Onun dışında gece de sahil aşırı kalabalık oluyor. Yani çok çok fazla kalabalık oluyor. Etrafta dolaşan böyle tipler var. Yani anlıyorsun. Takılmak için orada değil. Gidip tek tek tüm gruplara bakıyor. Ya büyük ihtimalle kapkaççılık yapmaya çalışan tipler var öyle ufak tefek. Ama dikkatli olursanız bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum yani. Öyle bir tip gördüğünüzde dik dik yüzüne baktığınızda böyle hiçbir şey yapamazlar. Ne haber Kaan? Ben de. Hey! Deniz 10 numara.
Mükemmel.
Sıcak değil. Ben şey bekliyordum. Aşırı sıcak bir deniz bekliyordum. Akdeniz hani böyle şey oluyor ya. Serin. Ege gibi, mis gibi. Serin güzel bir deniz var. Oh.
Kanka çok iyi deniz. Mükemmel.
<laughs>
Aşık oldum şehre ya. Kanka bir de şey şimdi. Altı su, dalga var. Bulanması lazım normalde.
Aha.
Dibi görüyorum yani.
Evet. Şey olmasa çok temiz. Dalga olmasa büyük ihtimal.
Mükemmel kanka.
Evet arkadaşlar, her gezgin böyle sorunlarla karşılaşabiliyor. Eğer çantanızın içine böyle bu salak gezgin gibi yumurta koyarsanız çantayı yeni baştan...
Sabah 6.38'de Madrid'e tren var. Valencia'yı bitirdik artık, dedik yeter. Madrid'e trene bineceğiz işte 6.38'de. Sahildeydik yine. Şimdi burger'a gidiyoruz. Bir telefon şarjı için.
Evet.
Kaan'la. Bu şekilde bakalım <laughs> alacaklar mı bizi, biraz kıyafetleri falan yıkadık.
Ya gerçekten homeless'ız yani.
Sabah yapamadık, şimdi <laughs> gece yaptık. Onları kurutmaya çalışıyoruz.
Casa del merengue, la casa de la bachata. La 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 la. La casa del merengue. La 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 la. Y la casa de la bachata.